Uyku tutmadı mı?
Sağ ol.
Uyudun mu?
Hayır.
Ben bazen öküz olabiliyorum. Ama seni çok seviyorum.
Sen bazen öküz olabiliyorsun ama ben seni hala ve yine de çok seviyorum.
Söz yetmiyor böyle anlarda, çıkamıyor tenhalarından. Anlamak ister sanıyor, aldanıyor, uzaklaş korkularından. Söz yetmiyor böyle anlarda, çıkamıyor tenhalarından. Anlamak ister sanıyor, aldanıyor, uzaklaş korkularından.
Çok güzelsin. Bunu sana daha sık söylemem lazım. Çok güzelsin.
Bana iltifat ederek aramızdaki problemleri çözemezsin.
Problemler kalsın. Ama sen gene de çok güzelsin.
Konuşamadık hiç. Nasılsın? Nasıl geçti günün?
Merak ediyor musun gerçekten?
Tabii ki merak ediyorum.
Güzeldi. Çok güzeldi. Yani böyle bir sürü yeni şey öğrendim. Okul gibiydi. Soyut resim falan. Merak etmiyorsun aslında. İşimi sormuyorsun. Nasıl olduğumla ilgilenmiyorsun. Sen derini soruyorsun. Birbirimizi yıllardır tanımamıza gerek yok. Gözlerine bakınca anlıyorum işte. Beni yargılıyorsun. Kendimi suçlu hissetmemi istiyorsun. Senin istemediğin bir şeyi yaptığım için bana kötü gözlerle bakıyorsun.
Öykü.
Benim mutluluğumun hiçbir önemi yok.
Günaydın canım.
Sibel,
Efendim hayatım?
sende bir gariplik mi var?
Yo, sana öyle gelmiş olmalı. Bir gariplik falan yok. <laughs>
Ne bileyim bir mutlusun böyle. Bir ferahlık, bir rahatlama gelmiş yüzüne.
Sen neredeydin dün gece? Bu yatak niye hiç bozulmamış Sibel?
Ben mumya gibi yatarım hayatım ondan.
<laughs> Ay gitme işte kızın üstüne canım, anla. <laughs>
Günaydın. Kahvaltı hazır. Sucuklu yumurta yaptım. Seversin sen. Hadi oyalanmayın.
Ay.
Ne oluyor ya? Sucuklu yumurta yaptım Burcu, sana seversin sen. Bırak. Bırak çabuk öpücüğü yere. Ay gülüyor bir de ya kızım, bak gülme. Ya hani biz dava arkadaşıyken, hani biz bu yola baş koymuştuk? Ne oldu?
Ben bir yüzümü yıkayayım canım.
Ay dur dur, ben de sana yardım edeyim değil mi?
Ya 2 gün dayanamadınız, yazıklar olsun size, yazıklar olsun. İlker söyledi. Ne yapıyorsun burada?
Hiç. Öyle zaman geçiriyorum.
Burada. Birlikte eğlendiğimiz. Hatta bana sarıldığın yerde, öyle mi?
Evet. Öyle denk geldi ya. Özel bir amacım yoktu.
Ayaz, ya bana bir açıklama yapmayacak mısın?
Açıklayacak bir şey yok. Ben söyleyeceğimi söyledim zaten.
Ayrılmak istiyorsun yani. Ciddi ciddi ayrılacaksın benden.
Evet. Şimdi müsaade edersen
Hiçbir yere gidemezsin.
Öykü bırakır mısın?
Bana adam akıllı bir açıklama yapmadan şuradan şuraya gidemezsin Ayaz. Söylediğin hiçbir şeye inanmıyorum, anlamıyor musun? Ya bana yalan söylüyorsun sen. Görüyorum hala seviyorsun beni Ayaz, hem de çok seviyorsun.
Bunları artık konuşmasak olur mu? Bitti artık. Anladın mı? Bitti.
Bitti demek. Buraya gelmiş, birlikte oturduğumuz yerde uzaklara içli içli bakıyorsun ve bitti diyorsun, öyle mi? Nasıl bitmek bu Ayaz? Hem yüzüğün hala parmağında.
Sıkışmış çıkmıyor.
Sabun sürseydin.
Eve gidince süreceğim, merak etme.
Son bir şey daha söyleyeceğim. Gözlerime bak. Bak. Bak ve beni sevmediğini söyle.
Ne?
Bu kadar basit. Gözlerime bak ve seni sevmiyorum Öykü de. Desene ya. Ayaz desene, seni sevmiyorum desene. Diyemezsin Ayaz. Diyemeyeceksin de. Beni seviyorsun Ayaz. Hem de çok seviyorsun. Artık eminim. Pes etmek yok Öykü. Bu işi çözeceksin.
Güzel kızım. Bence hiç üzme kendini. Gerçekten. Gün ola hayrola demişler bak. Bence Ayaz senin kıymetini mutlaka anlayacak.
İnşallah anneciğim. İnşallah. Umarım öyle olur.
Güzel kızım benim. Bir tane çilek aldım pazardan, getireyim mi, yer misin?
Yok. Yemem anneciğim, sağ ol. Aslında ben senden izin isteyecektim. Bu gece kızlarla dışarı çıkabilir miyim? Hem belki orada kalırım.
Çık tabii canım. Kafanı dağıtırsın.
Bir de şu çizimleri de toplayayım ya. Yarın Amerika'dan gelen firma yetkililerine sunum yapacağım.
Yarın mı gelecekler? Hay Allah, tam zamanı şimdi bir aksilik çıkmasa be çocuğum.
Merak etme sen anneciğim. Önem Hanım'a göre bu çizimleri görünce bayılacaklarmış.
Hadi bakalım inşallah.
Öykü ne yapıyorsun burada?
Çadır kuruyorum.
Ya onu görüyorum da niye yapıyorsun bunu?
Kapıyı çalsam açacak mıydın?
Hayır tabii ki.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten.
Ne yani şimdi burada böyle kalacak mısın?
Evet. Çünkü sana en yakın olacağım yer burası. Ama eğer istersen içeride birlikte kalabiliriz. Hem üşüyen ayacıklarımı ısıtırsın.
Öykü biz ayrıldık. Kabul et artık ya.
Etmiyorum. Kabul falan etmiyorum. Ya sen beni hala seviyorsun. Hem de çok. Benden neden ayrıldığını söyleyene kadar burada kalacağım.
İyi. Sen bilirsin. Nihayet bitti.
Günaydın. Umarım beni affetmişsindir. Aramanı bekliyorum.
Ne demek dün akşam sizde kaldım haberin olsun. Ay yoksa dün abimin randevusu seninle miydi?
Hayır, Şeyma'ylaydı. Hem de onu bizim evin önünden aldı. Gözümün önünden.
Ay ne kadar zor değil mi? Aynı şeyi Emre bana yapsa ben dayanamaz intihar falan ederdim. Tabii intihar etmezdim de. Yani zor, zor atlatırdım. Yani ben zor atlatırdım. Sen güçlü bir kız olduğun için.
Anladım Burcucuğum ben seni.
O yüzden karar verdim. Bu akşam Emre'ye açılacağım.
Nasıl yani?
Hep birlikte sinemaya gideceğiz.
Aa ben hayatta çıkamam.
Sen gelmeyeceksin zaten. Yani bak şöyle olacak. Sen bizimle sinemaya kadar geleceksin. Sonra bir işim çıktı deyip gidip bizi baş başa bırakacaksın. Sonra da ben artık bir yolunu bulup Emre'ye açılacağım. Nasıl plan?
Tabii. Benim düştüğüm durumu gördükten sonra elini çabuk tutman normal.
Yani. Üf, sen onu bunu bırak da dün gece neredeydin? Öykü hadi başka biri mi var yoksa?
Hayır ya, daha neler?
Dün gece nerede kaldın söylesene o zaman.
Ayaz'ın evinde.
Ne? Ben var ya hayatımda onun kadar kadın düşkün biri görmedim. Her gün başka biriyle. Ay sen nasıl kanarsın ona Öykü ya? Bir şey yapmadınız değil mi? Bak bir şey yaptıysan bir daha hayatta aramaz seni, haberin olsun.
Burcu sakin olur musun? Yok öyle bir şey.
Bir şey geçmedi değil mi aranızda? Doğruyu söyle.
Ya sence Mete'nin ortağıyla bir şeyler yaşar mıyım?
Üf, ne bileyim abime hırs yapıp falan. Ay görüyor musun bak hep abimin yüzünden.
Burcu bir sakin ol. Susarsan her şeyi anlatacağım. Günaydın. Umarım beni affetmişsindir. Aramanı bekliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.